O küffar baban gelmiş. Baban dediysem seni çalan hırsız yani. Sen öyle anla. Asıl baban aha, yanı başında Allah'a çok şükür.
Manyak benim babam değil.
Güzel kızım. Onlar nasıl laflar öyle ya? Yakışmıyor.
Alışır Naim Efendi. Alışacak. Daha dün bir, bugün iki.
Siz hastasınız, siz manyaksınız. Gebertecek babam sizi, görürsünüz, mahvedecek, bekleyin siz.
Ayşem.
Baba!
Sakın ha.
Şükür. Tamam kızım. Tamam korkma. Geldim. Buradayım.
Hoş geldin doktor. Evvela Allah'ın şu aciz kulu olarak bir hatayı düzeltmek boynumun borcudur. Kız senin kızın değildir.
Ya dokunma bana, çek ellerini.
Tamam, tamam kızım. Tamam geçti. İşte al. Kızım. Senin artık zırvalarını dinlemek zorunda değilim, tamam mı? Laptopunu aldın, konu kapandı. Hadi kızım gidiyoruz. Hop! Ne oluyor? Ne oluyor lan? Bıraksanız oğlum.
Ne oluyor? Ya, ya bırak, ne oluyor?
Bırak lan! Bırak lan! Vahit! Vahit böyle anlaşmadık seninle! Bıraksana kızı!
Müstakbel karımı alıp götürmene müsaade edecek değilim doktor. Değil mi?
Ne diyorsun lan? Ne? Lan öldürürüm seni pislik herif! Bırak!
Karım mı? Nasıl yani? Mürşit Hazretleri?
Ben ne yapayım? Siz deyin. Meryem Hanım kaçtı. Zeynep desen benim o deli bozuk oğlumla evlendi. Geriye tek bir seyide kalıyor, o da bu kızcağız. Daha ne yapayım ben?
Öldürürüm seni! Seni öldürürüm, mahvederim. Baba bir şey yap! Baba bir şey yap!
Kızım tamam.
Bırakın lan! Senin hesabın benimle Vahit! Benimle! Kızıma elini sürme, bırak manyak!
Seni kim ne yapsın Allah'ın fasık doktoru?
Sakın! Sakın dokunmayın babama, sakın bir şey yapmayın!
Naim! Anladım senin kendi onurun yok. Adam kızını almaya çalışıyor. Böyle bakacak mısın Naim?
Şimdi Mürşit Hazretleri, eğer müsaade varsa ben kızımı bırak.
Naim Efendi. Sen kızın Zeynep'i daha ufak yaşta nikahladın, unutma. Bunun farkı ne? Küffar oluşu mu? Elbette dinimiz neyi emrediyorsa ona göre hale yola sokacağız Allah'ın izniyle.
Seni boğarım lan. Seni boğarım. Seni gebertirim.
Doktoru sana bırakıyorum. Karar senin. Eğer ondan kurtulur isen Meryem Hanım senin helalindir. Unutma. Siz Allah katında hala karı kocasınız ve bu dinsiz senin zevceni senden çalmıştır.
Haydi göreyim seni.
Lan bırak! Bırak! Bırak kızımı! Bırak seni gebertirim! Aa!
Baba! Babama dokunmayın.
De haydi. Seninle daha işimiz var.
Bırak!
Baba!
Mira!
Dokunmayın baba, baba! Baba bir şey yap baba!
Bırakın beni! Mira!
1. Sur. İnsan. Meclisi meşayih. Meclis şu an toplanıyor. Sizden öğrendiklerimle hepsi himayeme girmek için can atıyorlar. Bu akşam bağlılık yemin edecekler ve önlerine ot konmuş akıllı birer koyun olarak hayatlarını sürdürmeye devam edecekler. Mürşitleri olarak bana yemin ettikten sonra bütün konuşmalarımızı bir bir ifşa edeceğim. Bütün kusurlarını, hilelerini, gizli odalarını sayenizde biliyorum. Direnen olursa icabına bakacağım. Lafımdan çıkmaya cesaret edenler kılıcımızın keskin ucuyla muhatap olacaklar. Onlar ve icap ederse bütün bendeleri. Faniler diye bir şey yok. La edri var. La edrilerden yarattığım ahmak sürüsü ahmak fanilerin tepesinde sallanıp durmaya devam edecek. Bu dünyada kim neyi hak ediyorsa cezasını benim elimden görecek. Son durum değerlendirmesi. Kuklaların ipleri sonsuza dek bizim elimizde. Gel.
Toplandılar Mürşit Hazretleri.
Gözünüzü buradan ayırmayacaksınız.
Mürşit Hazretleri geldiler. Meclisi Meşayih Şeyhi Vahit Efendi buyurdular.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz kardeşlerim. Buyurun. Bu meclisin kapısına varmış bütün hocalara, şeyhlere, pirlere ve evliyalara, meclisimizden daha da eski ez cümle Allah dostuna selam ve rahmet olsun.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sizleri buraya niçin çağırdığımı biliyorsunuz. Size hürmet eden her can, size emanet her bende bu vakitten sonra bana tabi olacak. Şeyhiniz olarak arzum budur. Kabulünüz müdür?
Evliyanın kitabını bulduğun, rivayetleri başardığın doğruysa...
Göster. Hatemül Evliya, evliyaların sonuncusu. Peygamberlerin ayak izinde, ümmeti Allah yolunda zafere ulaştırmak için vazifelendirilmiş. Münafıklığın ve savaşların sonunu getirmek için müjdelenmiş. Kitabı buldum, tatbik ettim kardeşlerim. Peygamberler sırtından gösterilen rivayetlerin beni işaret ettiğini sizlere de ispat etmek için buradayım. Hazreti Süleyman'ın ordusu gibi muzaffer bir ordum var. Bu gördüğünüz defterlerdekilerin her biri cevval savaşçılar. Aralarındaki kağıtlarda soğuk cüzdan diyorlar, onların şifreleri var. Ordunun iaşesi de izi sürülemez sikkeler. Kriptopora diyorlar. Dünyanın dört bir yanında Hakk'ın adı ve benim bir işaretimle küffarın damını sarsmaya hazır bir ordu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve siz kardeşlerim, Hazreti İsa'nın meclisi gibi bir meclisim var. Danışacağım, sırtımı yaslayacağım. Elindekini bana teslim edecek. Emin dostlarım, kılıcımın bileyleri, şahitlerim, yüzükleriniz. Geriye tek bir rivayet kalıyor. Hazreti Adem'in Havva ile tamam olması gibi Hatemül Evliya da peygamberler soyundan bir seyide ile evlenip yeryüzünde çoğalacak. Soyu bu fani dünyada onun mücadelesini sürdürecek. Ladri!
Bırakın. Bırakın.
Yok, yok. Endişe etmenize gerek yok. Babası Zabit'im Naim Efendi'nin rızası vardır. O da vazifesini anlayacak. İki dünyada da kazanacağı makamın kıymetinin idrakına varacak.
Sen hangi çağdasın Allah'ın manyağı?
Allah'ın adını yok yere anma. Asıl adı Ayşe'dir. Seyyide Meryem Hanım'dan olma Seyyide Ayşe Hanım. Mustakbel hanımım.
Bari sen bir şey yap ne olur.
O sesini kıs, Allah'ın çizdiği kadere iman ve itaat et.
İstedim ki nikahımız önünüzde kıyılsın. Sağ kolum, Şeyhülislam'ım Sadi Hüdayi Hoca Hazretleri hem bu rivayete hem de Allah'ın izniyle nikahıma memur olacak.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Biraz geç kaldım. Kusuruma bakmayın, lakin telafi edeceğim. Kılıç burada. Bir nikah kalmış ya. He? Son rivayet.
Rivayetlere, onların Vahit Efendi'yi işaret ettiğine ve onun da bunları yerine getirdiğine şahitlik eder misin?
Tam değil. Bir yaklaşık. Bir kelime, bir işlem. Öyle bir televizyon programı vardı ya, hatırlıyor musunuz? Bir kelime, bir işlem. Böyle biz beraber babamdan kaçardık, böyle gizli gizli izlerdik. Hatırlıyor musun Vahit abi? Bir kelime, bir işlem.
Sen ne zırh oluyorsun efendi? Sululuğun sırası mı şimdi?
Velhasıl bu kızımız Seyyide sayılmaz. Yahu sayılamaz. Zira annesi Seyyide Meryem Hanım onu emzirmemiştir. Yüce kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan süt bağı hakkında ne kadar önem atfediyor hepiniz vakıfsınız değil mi? Bu öyle bir şeydir ki süt kardeşlere nikah düşmez. Peki bu ne demek? Bu başka bir soyu, başka bir nesebi işaret ediyor demek değil mi? Demek ki bu kızımızın da başka bir süt annesi var değil mi güzel kızım?
Münevver'den doğma Emine.
Demek ki bu kızımız Seyyide Meryem Hanım tarafından emzirilmemiş. Soyunu sopunu nesebini bilmediğimiz başka bir zat tarafından emzirilmiştir. Bu haseple de şecere-i tayyibeye yazılmaz, yazılamaz.
Sadi. Sadi şimdi sus, canını bağışlayayım Sadi.
Velhasıl rivayette bahsedilen kız çocuğu o değildir. Olamaz. Gelelim Vahid Efendi'ye. Vahid Efendi de Hatemül Evliya olamaz. Tam sonuç. Benim şahitliğim aha bu minimal üzeredir. Arz ederim.
Hakikat buysa zinhar.
Kandırdın bizi. Hak bu değil. Hakkın yolu bu değil.
Geberteceğim seni. Otur, otur, otur. Dinle, dinle, dinle. Meryem'le evlenirim. Zeynep'le evlenirim. Dur, dur, dur. Eşlerini öldürür alırım. Seyyide'yi alırım. Otur.
Mübarek mecliste ettiğin laflara bak efendi.
Sizler bana biat ettiniz. Hepiniz. Ben sizin sahibinizim. Otur. Mürşitleri olarak bana yemin ettikten sonra...
Evet.
Bütün konuştuklarımızı bir bir ifşa edeceğim. Bütün kusurlarını, hilelerini, gizli odalarını sayenizde biliyorum. Direnen olursa icabına bakacağım. Lafımdan çıkmaya cesaret edenler kılıcımızın keskin ucuyla muhatap olacaklar. Onlar ve icap ederse bütün bendeleri. Faniler diye bir şey yok. La edri var. La edrilerden yarattığım ahmak sürüsü ahmak fanilerin tepesinde sallanıp durmaya devam edecek. Bu dünyada kim neyi hak ediyorsa cezasını benim elimden görecek.
Allah Allah. Allah Allah. Sahtekara bak ya bu adam ya.
Affet ya Rabbi. Affet.
Arif!
Allah'ıma acımam ha. Alın şunu.
Yaktı, yıktı. Şefaat ya Resulallah. Şefaat.
Hain, fasık.
Kabul etmiyoruz.
Bu nasıl? Nasıl lan? Kim yaptı lan bunu?
Kansız. Kabul etmiyoruz.
Ne bakıyorsunuz? Durdurun şunları! Mani olun!
Efendiler! Bu deccal kuzu postuna girmiş kurttur. Daha da takip etmeyin.
Savcım, deliller elimizde. Bu Vahit'in yukarıdan bir klikle iş tuttuğunu ispat edebiliyoruz.
Tüm delilleri alalım. Soruşturma izni gerektirecek olanlar varsa ben bakacağım. Tutuklama kararları için de elimden geleni yaparım. Yalnız Levent Bey, bu soruşturma çok uzun ve zorlu bir yolculuk olacak.
Peki Vahit, yani en azından onu almamız mümkün değil mi?
Olacak ama geceden sabaha olacak diye söz veremem. Daha deliller derlenmedi. En ufak bir hata yaparsak, bir ayrıntıyı kaçırırsak kurtulurlar. Levent Bey, bana biraz zaman tanıyın lütfen.
Tamam. Tamam, anladım. Ben bütün delilleri ulaştıracağım size. Şimdi acil bir işim var benim. Bir çözüm bulmam gerekiyor. Teşekkür ederim.
Savcıya durumun aciliyetini ilettim. Bir dakika geliyorum.
Kısa keseceğim doktor. Sende bana ait bir şey var. Lakin bende de sana ait biri var.
Keşke Mira da görseydi. İçi soğurdu.
Vahit sakın.
Hemen de anladın ha. Emanetimi ver, kızını al. Dolap çevirir isen Mira ölür.
Vahit sakın. Vahit Mira'yı kaçırmış.
Ne? Vicdansız.
Nasıl ulaşmış ki?
Babam.
Zeynep.
Bilmiyorum. Vaktimiz yok tamam. Bilgisayarını istiyor. Benim kızımı almam lazım oradan.
Bütün kanıtları istiyor.
Kurtulmasına müsaade edemeyiz.
Vereceğiz ne istiyorsa, kızım çok korkmuştur.
Allah kahretsin, kurtulacak yine.
Abi, Meryem haklı. Bilgisayarı verelim. Var bir çözümü. Kevser'e yaptığımızı yapsak. Hı? Bilgisayarını verelim, Mira'yı alalım. Eğer bu adamlarla, iş tuttuğu adamlarla tekrar iletişime geçerse, biz de kendi sesinden itirafını alırsak bizim de işimiz çözülür.
Sesini çoğaltsak yani. Hı hı. Öyle demişti bana. Sosyal medyada nifak için kendine hizmet ettirirken. Herkesi kandırdığını yine kendi sesinden duyursak herkese.
Kimse arkasında durmaz. Mira da kurtulur. Sonrası savcının işi.
Bu mümkün mü?
Şifreyi çözdüğümüzü bilmiyor. Bilgisayarı güvenle kullanmaya devam edecektir. İçeri minik bir sürpriz bırakırsam canlı yayında izleriz, duyarız her hareketini.
Nasıl itimat edeceğiz? Ya vermezse Mira'yı?
Vermez.
Naim'in hiç yapmadığı babalığı yapası tutar mı?
Ona güvenemeyiz. Ya sana da bir şey yaparsa?
Polisle gideceğiz oraya, polisle.
Amcam hala yanında. Ona itimadı var. Meclistekiler sever sayar onu. Şahitliği mühimdir. Mira ile ilgili bir çözüm bulsa, ne bileyim bu seyyidelik meselesiyle ilgili onlara karşı muhalefet etse bize zaman kazandırabilir.
Hain! Ulan seni kardeş belledim ben! Kaç kere hayatını bağışladım! Hepsi senin o küffar doktorun başının altından çıktı. Bana tuzak kurdunuz.
Vahit abi, akılsızların padişahı diyordun ya. Ha? O sensin işte. Kendini nerelerde gördün de ne sandın? Sen buraya hiç dönmeyecektin.
Hadi gel. Buraya gel. Gel buraya.
Yürü gidiyoruz. Kızı bırak. Kızı bırak.
Hadi git.
Bırak.
Beni öldüremeyeceksin.
Ne biliyorsun onu? Meryem artık sana gayipten mi sesleniyor?
O silahı tutan el senin elin değil Naim. Vahit'in eli. Vahit senin bir elini kesmiş ama diğer elini de çalmış.
Sen çaldın. Sen çaldın. Kızımı çaldın benden. Senden hala hırsız mı var? Bir kafir gibi yetiştirdin onu.
Ben Mira'yı...
Ayşe! Ayşe! Ayşe onun adı.
Ben onun hayatını kurtardım. Verebileceğim en iyi hayatı verdim ona. Ama senin taptığın adam onun annesini aldı ondan. Meryem'i almaya çalıştı, bunu biliyorsun. Senin Ayşem dediğin kızını, benim Mira'mı, Meryem'in kızını, senin kızını alacak o adam.
Anlamıyorsun sen. Hazret emrettikten sonra garip Naim ne yapsın? He? Gelme! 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 Gelme!
Gece gündüz şehadet getirdiğinde, Allah'tan başka ilah yoktur dediğinde aklına bu adam mı geliyor?
Tövbe, tövbe. Yalnız şeyhim o benim. Yol gösteren.
Hangi yol? Naim sen de biliyorsun. Bu adam hepinizi kandırıyor. Zeynep bu adamın iki sesi var demişti. O sesi sen de duyuyorsun. İsim ver, ispat edeyim.
Elimden bir şey gelmez. Yetim Naim'in elinde hiçbir şey gelmez.
Ben şimdi gideceğim. Naim, gideceğim. Sen de Sadi Hüdayi'ye gideceksin. Olan biten her şeyi anlatacaksın. O ne yapacağını bilir. Naim, sen de hayatında bir kez olsun baba ol.
Yapma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.